Yani beş yüz yıldır sürü psikolojisi inceleniyor. Anlatabildim mi? Ve bu yine olmaya devam edecek. Burada bir problemimiz yok. Mesele sen bunun neresindesin? Yani sürüyü takip etmeyi tercih edebilirsin. Sürünün dışında kalmayı tercih edebilirsin.
Ya, şimdi hocam ben de bir bir biraz daha derinleştirmek istedim. Süreyi takip mi etmeyi tercih edebilirsin. Eee, yani s buradaki motivasyon nedir? Eee, motivasyon buradaki bir korku mu? Yani sürü gidecek, ben geride kalacağım, eee, korkusu mu ya da, eee, yani, eee, sürüyü takip etmenin onu yiyeceğe götüreceğini düşünmek mi? Yani, hani, artısı olacağı yani hay hangi uçta nasıl bir duygu bu?
Harikasın. Harikasın. Bir kere bu aslında hani mesela biliyorsun biz davranışsal finansta mesela çok bir Türk hikayesi anlatsak bu davranışsal finans konusu değil, bu kültürel bir konu mesela, anlatabildim mi?
Hıı.
Karadeniz yöresinin bir şeyi bu davranışsal değildir, bu, bu kültüreldir. Ama mesela sürü psikolojisi kültürel değil. Kesinlikle neredeyse evrensel bir konu. Bununla ilgili günlük hayatta kullandığımız, yani çok istisnai kuzey ülkelerinin bir kısmında yok. Onların hani artık heriflerin yaşam biçimi farklı zaten. Mesela bizim günlük hayat, yani törelerimize girmiştir ya. Mesela şöyle bir atasözü yok mu kardeşim? Sürüden ayrılanı kurt kapar.
Tabii.
Tamam. Sen şimdi gittin mesela, tamam mı? Baktın abi dedin herkes alıyor. Çok saçma, ben satayım arkadaş. Kaybetsen en yakın arkadaşın ya da eşin sana şey diyecek. Ya Erol tek akıllı sen miydin bak. Görmüyor musun? Millet bunu yapıyor filan. Yani iki tane kavramımız var. Sürünün dışında kalıp patlarsan oğlum tek akıllı sen miydin bak takip etsene. Ya da işte aman aman sürüden ayrılanı kurt kapar. Yeni adet çıkarma filan. Yani aslında her taraftan zaten sana bu öğretiliyor.
Hıı.
Ben bunu şu, şu halini çok fazla kabul edildiğini düşünüyorum. Ben de kabul ederim bu arada. Ne yapacağını bilmiyorsan sürüyü takip edersin. Ve bu güvenli.
Tabii.
Ne yapacağını bilmiyorsun. Tamam. Bir, ne yapacağımı bilmiyorum ve bütün raporlar bana altın al diyor. Bunu takip edersin ve doğru çıkarsa neyse iyi oldu. Yanlış çıkarsa da bak yine psikolojik olarak rahatsın. Elle gelen düğün bayramı. Ne yapayım abi? Herkes yaptı diyeceksin. Anlatabildim mi?
Abi her şeye bir sözümüz var galiba. Her şeye bir atasözü var.
Var abi. Onun için sürü psikolojisi aslında ben tekrar ediyorum çok saçma bir şey. Sürüyü takip etmeyin. Yok liderler sürüden kopanlardır falan. Onlar gaz kitapları abi. Leadership falan. Onu boş ver. Ben şu anda bunu doğru yanlış demiyorum. Böyle bir gerçek var. Böyle bir fact var. Ve sürü psikolojisi insanların çoğunlukla kaos anında kendilerini mutlu hissettikleri bir yer. Kendilerini güvende hissettikleri bir yer. Fakat şunu atlamamak lazım. Sürü her zaman doğru yere gitmez.